Allah belanı versin. Güya katilin elinden kurtarıyorsun beni. Kendi işkence yapıyorsun. Bitti, bitti artık hayvan herif. Bitti işte, bitti, bitti, bitti.
Oğlum sen Emir'in neyini savunuyorsun ha? Emir senin kadar olamadı. Sen beni satmamak için elini kana bulamadın mı? Ha? Hakkı tam sizi gebertecekken ben kafama silah dayamadım mı?
Öyle tabii. Aynı yolun yolcusuyuz biz.
Ha. İşte. Sen o yoldan çıktın Selim. Sen bizi satmadın mı lan? Hı?
Anlamadım.
Emir'le görüştüğünü biliyorum. Tüm bilgileri sen sızdırdın. Çevirme varken tek seni çevirmediler. Biz içeride yatarken tek seni sorguya almadılar. Lan salak mısın? Ha? Nihat'a olanı görmedin mi? Ne bekliyordun?
Yiğit. Hata yapıyorsun abi. Tamam. Emir benimle konuştu ama ben ona bilgi sızdırmadım. Ben ona Yiğit'i asla satmam dedim. O sadece şansını denedi.
Bari şimdi delikanlı ol Selim.
Biz bu yola seninle beraber çıktık Yiğit. Hatırlamıyorsan hatırlatayım. Senin ailenin intikamını almak için çıktık. Sen bize hep köpek muamelesi çektin. Ama biz seni yalnız bırakmadık. Arkadaş olduk sana. Yoldaş olduk, yoldaş, kardeş olduk hatta.
Ben sizi zorlamadım. Siz parayla gücü sevdiniz Selim.
Çok pişman olacaksın Yiğit. Bizi birbirimize kırdırmaya çalışıyorlar. Çok pişman olacaksın. Gerçek haini bulduğunda çok pişman olacaksın.
Seni burada geberteceğim. Ve arkama bile bakmadan gideceğim.
Hadi o zaman Yiğit. Durma abi. Çek tetiği hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.